Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü niye bugün yanımda Kubathan var. Sevgili takipçim var.
Merhaba abi.
Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben deyim. Bugün Kubathan ne isterse onu yiyoruz. Uzun zamandır da çekmiyordum bu seri. Uzun zaman değil mi? Belki iki ay olmuştur.
Olmuştur, olmuştur.
Normalde her ay bir iki defa düzenli geliyordu. Ve dün de Instagram'dan story attım. Kubathan da mesaj attı.
Hazırda bekliyordum zaten.
Hazırda bekliyorum.
Tabii direkt.
<laughs> Eyvallah. İyi ettin. Bugün Kubathan sendeyiz. Canın ne yemek istiyorsan, nereye gitmek istiyorsan gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Arkadaşlar siz de ayrılmayın. Bence keyifli, iştah açıcı bir video bizleri bekliyor.
E tabii.
Hadi başlayalım. Biraz boy farkımız oldu. Yüksekliğe geldi ama hiç problem değil.
Bir de kayıyorum böyle yavaş yavaş.
Kayıyor değil mi? <laughs> Biraz yemeğini.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar yeni açılan bir tavuk dönerci dedi ki kuzenim denemiş abi. Sen yedin mi burada?
Evet abi.
Dedim yemedim. O zaman dedi <laughs> o zaman dedi gel dedi oraya bir gidelim yiyelim, ben de denemedim.
O sıra toktum. <laughs>
Kuzen övmüş. Trakya dönere geldik arkadaşlar. Trakya Trakya'dan gelme. Ondan sonra buranın böyle dürümü, herkesin sevdiği bir dürüm tarzı var.
Evet.
Ondan sonra Trakya değil de tabii ki Hatay soslu yapıyorlar. O tarz bir şey yapıyor ben.
Yok, aksine sosları yok. Kendi dönerleri soslu.
Sosları yok.
İçerine koydukları malzemeleri farklı.
He. Sen öğrenmişsin hepsini.
Ben sordum.
Eyvallah kral.
Ben sordum.
Eyvallah.
Önceden gelip sordum burada.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi dönerimiz gelsin, biz muhabbeti zaten video içinde yine devam edeceğiz. Dönerimizi söyledik. Geliyoruz. Dönerler geldi kardeşim.
<laughs> Geldi.
Bak şöyle bir lavaşla, ekmek arası falan da var sanırım da. Şöyle bir lavaşla geldi.
Abi,
Duruma göre biz bundan iki tane yeriz sanırım.
İyi de kızartmışlar zaten.
Ay, hani atıyorum buraya beraber gelip doymak için gelsek iki tane yer miyiz bundan?
Ben rahat yerim. Rahat yerim.
Sen yersen ben de yerim diyorum.
Ben, ben rahat yerim.
<laughs> Hadi o zaman dalalım be.
Maşallah.
Hmm, tamam mı?
Bu kadar iyi beklemiyordum.
Hatay kafası. Hatay kafası gerçekten güzelmiş.
Çok iyi.
Gerçekten ilk ısırıkta iyi geldi bana. Ve şurada kalbimi çalan şey jalapeno oldu. Senin mide bir tık e, acıyı kaldırmıyor sanırım, değil mi? Onları konuştuk şeylerde.
Eskiden çok yiyordum acıyı.
Eyvallah.
Çok yiyordum. Hani bir dürümle bunun yarısını bitiriyordum ben.
İşte o çok yediğin zaman abicim sonra bir daha yiyemiyorsun.
Şu an o durumdayım.
Yiyemiyorsun. Abicim diyorum ama kaç yaşındasın Kubathan?
yirmi dört yaşındayım abi ben.
yirmi dört yaşındasın.
yirmi dört yaşındayım.
Eyvallah. Konuşuruz dur.
<laughs>
Şunu bir dalalım da arkadaşlar. Kubathan da çünkü aç. Aç mısın bu arada?
Açım abi. A- açım abi.
Kahvaltı kahvaltı yaptın mı çok?
Benim kahvaltım şu anda.
Hmm. Hı, diyorum da gerçi ben de yani serpme kahvaltı yemiş gibi söylüyorum. Bak acısı çok hafif ama anlıyorsun.
Benim sabah bir kahve sekansım oldu. Bir yoğun sert bir kahve.
Kubathan Instagram'dan Fırat abi yazdı.
Ondan sonra abo dedim sabah işte şey kesin dedim hani işi çıktı falan.
Patladık mı?
Ama şey var yani yine başka arkadaşlar da vardı görüştüğüm beklettiğim. Ondan sonra neyse bir onlara yazarım falan diyorum ama sonra dedim ki abinin bir sıkıntı yok değil mi? Abi yok yok ben biraz erken geldim sanırım saat on, on buçuk mu ne?
Sabahın köründe geldim ya.
Biz de on iki on iki buçuk gibi görüşelim demiştik hani buluşalım.
Ben de şey diyorum ama şimdi metrobüste gireceğim. Hani böyle bir arıza olur, bir şey olur, bir sıkıntı çekmeyeyim dedim.
Eyvallah.
Tam tersine daha bastık gaza geldik yani.
Eyvallah.
Adam tam gaz.
<laughs> Diyor ki durmadı bile abi.
Durmadık ya çoğu yerde.
Güzel başladık. Güzel başladık. Değil mi?
Bakalım.
Döner çok iyi arkadaşlar. Fiyatını yani söylemeyeyim ondan sonra. Gerçi şöyle söyleyebilirim. Orada yazıyor.
Uygun da.
Gördün. seksen lira mıydı bu? Öyle bir şeydi.
Evet evet dürüm seksen mi?
yetmiş seksen lira bir fiyatı var. Bence okey. Yani şu konjektür için okey. Dediğim gibi ekmeği güzel ayarlamışlar. Şeyi kıtırtılı tam böyle Hatay usulüne göre olmuş. Soslar falan da aynı şekilde. Eyvallah Kubathan. Sayende bir mekan öğrendik. Sağ ol kardeşim.
Ben de abi senin kadar olmasa da sürekli bir arayış içerisindeyim.
Değil mi?
Yeni yerlere gideyim, yeni yerler deneyeyim.
Nerede göreyim? Eyvallah.
Tabii tabii.
Güzel oluyor ya öyle keyifli yerler. Hani.
Benimki insanları arkadaş ortamında.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Ya buraya gidebiliriz bakın diye.
O zaman biz burayı gömüyoruz kardeşlerim. Sonra Kubathan'la devam ediyoruz.
Ben gömcüm.
Yok, oha. Maşallah. İşte bu be.
<laughs>
İşte bu be. Fırat Sobutay takipçisi.
Bu yavaş hali.
Yavaş halime. Kibarlıktan.
Tabii.
Kibarlıktan. Gömüp geliyorum. Evet Kubathan dedi ki abi pizza yer miyiz? Dedim ki kral sen ne istiyorsan yenir.
Pizza yenir.
Şimdi seni nereye getirdim? Slice Guy'e getirdim. Slice Guy Pizza'da burada bir tane böyle meşhur çok pizzaları varmış. Ondan söyledi. Adını unuttum. Barbekülü falan.
Buffalo'ydu galiba.
Buffalo mu?
Buffalo. Buffalo'ydu.
Buffalo soslu falan tavuklu bir şey söyledi.
Yani.
Peki şaşıracağım ben ne söyledim? Arka bahçe.
Ben bir yıkıldım.
Et yok. <laughs> Yıkıl.
Bir yıkıldım ama. <laughs> Etsiz nasıl Fırat abi?
Eyvallah.
<laughs>
Kubathancığım sen şimdi ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın? Neler yapıyorsun? Tabii ki alabiliriz. Oh yemekler de geldi. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Şöyle hatta bir gösterelim tam şey yapmadan. Şimdi sanırım çalışıyordun çalışmıyorsun. Bir anlat. Ben kısaca bahsettim de çok da konuşmak istemedim. Çünkü Kubathan'ın da çenesi benim gibi düşük arkadaşlar, anlatacak dedim ki videoda.
Bir sohbete dalar gideriz.
Evet.
En uzun video olabilir falan yani böyle.
Eyvallah.
Ya ben de baristalık yapıyorum. Bir beş yıl kadar.
Aha.
Baristalık yapıyorum. Ufak yaşta başladım. Ailede falan işletmecilik var. Tutayım abi.
Aha.
Bayağı barista ufak yaşta başladım. Devam ediyordum. En son bir firmaya girdim. Maalesef kurumsal firmaya.
Yeğenini çağırmışlar. Bunun yerine de ilk de bu işe girdiği için Kubathan'ı kovmuşlar.
En son sen geldin, ilk sen çıkarsın mantığıyla. Çıktık, şu arıyorum işte bir şeye.
Sana iş mi yok lan? Sana iş mi yok? Aslan gibi adamsın.
Ga galiba, <laughs> galiba yok.
Galiba yok mu?
Galiba yok.
Hallediyoruz. Pilav arabasına işe sokuyorum seni.
Pilav olarak başlayacağım işte.
Pilav olarak anca. Gel bu ısıralım.
Asıl ısıralım abi. Aa sıcakmış, ben sıcak beklemiyordum.
Nasıl? Güzel değil mi?
Ama
Yo, ben yediğim pizza şu. Şimdi bak burada çekirdeği acaba hep düşünüyorum. Şu mu? Şöyle mi çıkarttılar acaba? Elle sıkıp mı?
mutfakta her şey olabilir.
Yani evet. Yemesem mi?
Ama acıdan kaçtım, yine acıya geldim.
Aa, harbi mi?
Evet.
Acı mı?
Yanacağız, yanacağız, bir şey yok. Hemen bir mide ilacı.
Başka bir şey söyle.
Hemen bir mide ilacı devam ederiz abi.
Eyvallah. Eyvallah. Baristalık yapıyorsun yani falan.
Hmm.
Hikayemiz bir değişik. Kubathan'la kendisi hatırlattı bana. Arabama bile binmiş hatta. Yemin ederim benim hiç bilmiyordum. Kendi bana her şeyi anlattıktan, yani seçtikten sonra hatırlattı. İyi ki sonra hatırlattım. Belki hiç almayabilirdim diyormuş.
Bir buçuk yıl son iki önce.
<laughs> İlk önce.
Önce işte bu Kadıköy'de yirmi lira altına ne yenir videosu, işte onları izliyordum. Ve bir gün dedim ki hani Kadıköy'de bir gezeyim. Aynı duraklara gideyim, aynı istasyonları ziyaret edeyim falan.
Ha.
Biz gezdik, bir arkadaşım vardı yanımda. Dedik ki doymadık. Dedik daha ne yiyebiliriz? Baktık burada Eşo dayı var.
Selam olsun.
Şuradanca Eşo'ya dedik gidelim. Gittik. Abi biz orada yerken Eşo abiye direkt sorduk. Abi Fırat abi gelir mi?
Gel, gel ne yap?
Burada olur mu? Allah dedi sizi seviyormuş dedi. Şimdi konuştum dedi, yolda dedi geliyor.
Ve biz de orada karşılaşmışız. Ben de hatta şey, iki kişiler sonra bahsedince hatırlattım. Sen diş protez teknikerliği mi yapıyordun bir de?
Evet, oradan mezunum zaten. O işi yapıyorum normalde.
Eyvallah tamam. Sen bahsedince hatırladım. Arabayla metrobüse falan bırakmışım adamları ben de o, o gün. Sonra demişim ki hatta ben bir hastaneye gideyim. İyi hissetmiyorum. <laughs> Covid oldum o gün.
Covid pozitif.
Covid pozitif. Hatta söyledim.
Allah'tan biz olmadık.
Konuştuk hatırlıyorum.
Bir test verin, çıkmayın dışarı falan.
Evet. Evet.
Biz gittik, bizde sıkıntı yoktu.
Atlas'ın çünkü doğumuna gidecektim. Onun için yaptırdım. Covid oldum. Çocuğumu iki hafta sonra öptüm o gün. Sonra.
Üzücü ya.
Ulan ne konuştuk? Öyleydi işte yani. Kubathan'la hikayemiz varmış. Ve ben arabama aldığım adamı hatırlayamadım ya. Yemin ederim.
Ama ben çok bu kalemun gibiyim abi. Şeklim değişiyor sürekli benim.
Burnundan pizza çıkan ilk adam olacaktım. Allah cezanı vermesin. Ben bu kalemun gibi. <laughs> Bir şey diyecektim tabii. Ama yok. Çok da...
Renk değiştiriyorum sürekli ben.
Onu söyleyeyim, çok sevimli bir adamsın. Gerçekten çok şekersin.
Çok kolay.
Ondan sonra doymak bilmiyorsun. En güzel şeylerden biri de bu <laughs> diyormuş değil mi? Kime benziyor? Hadi.
Sana benziyor abi.
Hayır, kime benziyor? Bana mı benziyor?
Yani şey olarak.
Oğlum benden yakışıklı adam lan.
Şey olarak.
Estağfurullah, olur mu abi?
Ha, tip olarak mı?
Yok göbekli.
Göbek olarak. Eyvallah.
Ay kilodan benziyorsun.
Evet. Kime benziyorsun söyleyeyim mi sen? A P O'ya benziyorsun kanka.
Kime benziyorsun?
A P O'yu andırıyorsun. Bir şey desene ki nah benim, benim.
O beni hatırlamaz ama çocukluğum elimde geçti.
Harbi mi?
Zeytinburnu'nda.
Arıyorum lan diyor. <laughs> Arıyorum lan A P O'yu.
Zeytinburnu'nda. O yeni daha patlamadan önce hep böyle abimiz de A P abiydi bizim için böyle.
Eyvallah. Eyvallah. Ona selamlar. Benim de çok sevdiğim bir dostlarımdan birisidir kendisi.
Selam. Ben de çok severim.
Başka bir şey yemek istiyorsan yine ye. Devam.
Yavaş yavaş.
Öyle. Eyvallah.
Dozu arttıracağız abiler.
Gömüp geliyoruz diyemedik. Gömdük la.
E biz de böyle.
Gömdük yani. Direkt gömdük arkadaşlar. Vallahi güzel başladık. Mutlu musun? İyi gidiyor mu her şey?
Çok iyi.
Tamam süper. O zaman devam ediyoruz. Evet. Kubathan.
Evet.
Hamburger dedin. Gel gel biraz daha yaklaş.
Heh.
Dışarıda kaldın.
Tamam.
Hamburger dedin, geldik. Nereye geldik? Ben buraya ilk defa geliyorum. Two bites.
Abi ben de ilk defa duyuyorum.
Two bites.
Ya ilk defa gördüm ama dedim ki gitmemiz lazım.
Aynen.
Madem hiç görmedik, bir görelim.
Adam ya çalışmış.
E tabi dersimize iyi hazırlandık.
Ansiklopedi, ansiklopediyle geldi. Yine her takipçimiz gibi gelin işte böyle seçenekler sunun. Mesela yolda yürürken görürsünüz. Siz de. Kral, Kubathan sen de.
Hani gece yemek yerken araştırma yaptık.
Kubathan'ın anlamı ne?
Abi Kubathan'ın tam bir anlamı yok. Çerkez ismi.
Peki on dört Kubat Sevgililer Günü'nü kutlu.
<laughs> Düşeceğim bundan değil mi?
<laughs> Fırat abi ben hiç böyle hayal etmemiştim diye. <laughs>
Sevgililer için yalnızım evet.
Sevgililer Günü'nde yalnızsın.
Hep hep her zaman.
Eyvallah.
Hiç hissetmez.
Harbi mi?
E tabi.
Aman sana şey yapmayanlar kaybetti.
Bakmayanlar mı?
Bakmayanlar kaybetti.
Bakmayanlar kaybetti.
Çok doğru karar. Benden fazla konuşuyor ama
Bu frenlemiş halim.
bu arada bunu şaka bir yana samimiyetten söyledim. Cansın gerçekten enerjin falan çok güzel abicim. Çok da güzel yiyorsun.
Aa geldi.
Hop hamburgerlerimiz geldi bile.
Ne, ne güzel geldi ya.
Geldi bile. Çünkü biz beş saat muhabbete daldı Furkan'la şey.
Sohbeti sev.
Böyle single bites burger.
Bu hangisi?
Bites burger.
Bites Burger.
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 Bu da Ribs Burger.
Ribs.
Kaburga etli on iki saat beklet. on iki saatte değil mi?
Evet, on iki saat bekletiyoruz.
on iki saat bekletiyor. Şimdi onlara at.
Süslü coleslaw'umuz ikramımız.
Evet. Bu bize mi ikram, herkese mi?
Galiba.
Size ikramımız.
Bu bize ikram.
O bize ikram.
Normalde yok. Videodayız ya, ondan dolayı söyledim. Bu da kendinizin yaptığı, konuşamadım.
Şöyle.
Kendinizin ya. Kendi yaptıkları gazoz. Patates yok mu kanka? Patates de ha, onu ayrı satılıyor.
Yok mu?
Söyleyeyim mi yersen?
Yok ya.
Vallahi yok bu arada söyle.
Burgeri şey yapalım.
Sen bilirsin abicim.
Burgerin tadını çıkartalım abi. <laughs> Böldürdük.
Böldürdük ama. Şimdi bu kaburga eti gel bir şöyle yakından da gösterelim sizlere.
Bunun kavanozu açıyoruz.
Evet. Şimdi değişelim mi yarı yarıya?
Yarı yarıya değişelim abi. Bunu şöyle al abi.
Gel. Öf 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 öf.
Üf. Ben ben giriyorum. Ben başlıyorum.
Haydi. He, bundan mı yedin sen?
Hmm.
Ekmeği direkt kendileri yapıyor.
O da onunla kendileri yapıyor. Smash Burger bir de. Her yerde bulunmuyor kolay kolay.
Evet. Nasıl bir... Anlat bakayım Smash Burger.
Smash Burger Amerika'dan çıkan...
Biliyorsan söyle.
Ya daha çok sade et kullanıp gelen köfteyi direkt ben presleyerek, bizim ütü tost misali presleyerek yapılan.
Ha. Yapılması.
Coleslaw merak ettim ya. Tütsülü.
İçsene. Şifa.
Ne diyorsun? Zencefil değil mi o?
Şifa.
Şimdi?
Bu mideyi rahatlatır ha. Koklama hiç. Koklama. Koklarsan içemezsin.
Aa, tadı kok, kok.
Nasıl? Hafif, hafif yani.
Zencefil vurdu ama tatlı o kadar yok.
Değil mi?
Çok iyiymiş.
Bu arada fena değilmiş eti de.
Evet, burger güzelmiş ya. Ekmek de, ekmeği de beğendim yani.
Hı hı. Aktı. Ekmeklerini çok beğendim. Ekmeklerini gerçekten beğendim bu arada.
Bayağı iyiymiş ya. Ben bu kadar beklemiyordum.
Değil mi? Kaburgayı çok merak ettim. Bu kaburganın kralını biz Sezgi ile benim bir formatım vardı. Kadar gerçek diye. Orada bir hamburgerciye gitmiştik.
Evet.
Böyle içinde şeyle gelen.
Kemiği de çekerek.
Çok güzeldi. Ha, izleyebiliyorsun o videoyu.
Tabii ki de.
Kubathan benim çok çok eski takipçilerimdenmiş. Baya böyle bu detaylı biliyorsun her şeyi.
Abi çünkü birkaç kere izliyorum.
Hani eski ekip dışında, evet.
Birkaç kere izliyorum.
Ya mesela beni eskiden beri bilen zaten birçok takipçi geldi falan. Sen ama gerçekten kaçırmamışsın birçok şeyi. Baya evime kadar stoklamışsın onu.
Konum bilgisi isteyene falan deyip. <laughs>
Abi diyor şu banyodaki klozet kapağını artık değişelim diyor.
Rahat olun.
Hmm.
Ya benim favorim nedense diğeri.
He, hamburger kötü değil ama
Ekşi bir sos var içerisinde.
hamburgeri ben de bunu tercih ederim arkadaşlar.
Bu çok daha iyi.
Gerçekten güzel bir şekilde aktı gitti. Eyvallah be Kubathan. Sayende yeni mekanlar öğrendik biz de.
Abi hep sen bize öğretiyorsun.
Değil mi?
Biraz da biz gösterelim.
Öğretmenler gününde mesajların yarısı o bana. Senin de öğretmenler günün kutlu olsun. Yeni tatlar, lezzetler, mekanlar öğrettiğin için. Nasıl ama?
Ben gazozu sevdim ya. Bu mideyi bayağı rahatlatır bu arada.
Kendilerinin yaptığı Ice Tea de vardı bu arada da. Biz gazozu zıpladık nedense.
Asitli ya.
Hmm.
Asit çekiyor bizi.
Asit parçalar da. Burada ailenle mi yaşıyorsun Kubathan?
Ay, Ice tea. Ben yakın zamandır ailemle yaşıyorum.
Ailelisin. Eyvallah.
Yakın zamandır ailemle yaşıyorum.
Ailelisin. Kaç kardeşsin?
Abim var bir tane.
Abi var. O abi kaç yaşında?
Abim yirmi dokuz yaşında. beş yaş var aramızda. Ama kendisi yarım porsiyondur. Benim çeyreğim kadar.
He zı- şey.
Tabii.
O da minyon.
Tabii o bayağı minyon.
Eyvallah.
Hatta böyle şey, bizi yanlarına görüyorlar, hep diyorlar ki abin mi? Deyip ona soruyorlar.
Eyvallah.
O üzülüyor birazcık.
Benim abim de kilo verdikten sonra öyle demişlerdi bize bayağı da.
Evet, abin de genç duruyor.
Abi, evet benziyoruz da ama şey iki kardeşsin abi kardeş. Güzel abi kardeş güzeldi kanka.
Biz benzemiyoruz da ya. Bir sıkıntı var galiba. <laughs> Biz benzemiyoruz ama iyi anlaşırız yani. Severim abimi.
Ben onu diyecektim.
O boy şakalarını da yaparım. Böyle sırma boylu derim, sırma soda falan. Böyle.
Evet. Üç mekanda bitirdim videoyu. Teşekkür ederiz kardeş. <laughs> Görüşürüz Kubathan. İyi ki geldin abicim. Seni tanıdığıma çok mutlu oldum. Instagram'dan engellendim. Onu da resim. Güzel gidiyor bence şu an denediğimiz yerler.
Güzel gidiyor.
Mutlusun.
Henüz mutlu olduğum bir yer olmadı.
İştahlısın. O zaman şunları bir tek atalım ya.
İştahlıyım. Atalım abi.
Hmm. Her şeyde böyle bir tütsü tadı var. Ama evet, ve hafif ama.
O zaten tütsülü özel. Çok boğmuyor.
Öldürmüyor. Evet.
Boğmuyor. O tütsü tadı var ama
Tütsü çünkü riskli bir şey. Ben bu tür şeylerde riskli buluyorum. Hani çok kaçar.
biraz kaçırdım mı komple gider.
Biz gömmeye devam ediyoruz. Geliyoruz kardeşlerim. Evet, Kubathan dedi ki abi dedi biz seninle Eşo'nun orada ilk dedi tanışmıştık. Şırdan'ı da seviyorum. Eşo'nun orayı da seviyorum. Eşo'yu da seviyorum. Gel dedi gidelim. Dedim hay hay.
Gitmezsek olmazdı.
Hay hay, ben de Eşref Bey ve şırdanlarını gerçekten çok seviyorum. Şırdan'ı İstanbul'da ilk yedin. Yani burada mı yedin ilk? Eşo'da mı yedin ilk?
Evet, yok. Ben birçok yerde yedim.
Yedin.
Birçok yerde yedim ama en iyi yer burası ya.
Eşo'nunkini seviyorsun.
Aynen öyle.
Eyvallah. Ben de İstanbul içinde gerçekten severek tükettiğim, sevdiğim, iyi yapan yerlerden bir tanesi ve şırdanlarımız da geldi.
Bir tane daha ver Beytullah.
Şöyle sizlere de bir şırdanlarımızı gösterip. Heh. Şırdanlar gelmişken size de göstereyim. Dur şunu şöyle bir alalım abi.
Onu
Al şeyini de önüne. Şalgamını da önüne al.
alayım abi şalgamı da.
Heh.
Ben bundan bir tık.
Buranın şalgamı da güzel. Şalgamı da güzel. Bak bu turşu Adana işi abicim. Yani Adana işi dediğim şöyle Adana işi. Şimdi diyecekler yine Adana'ya bağladın. Bağlarım çünkü şu an Adana Konsolosluğundayız arkadaşlar. Burası Adana Konsolosluğu. Şırdancı işi. Şırdancılar hep böyle zeytinyağı ve nane ile bu şekilde verirler.
Böyle bir turşu ilk defa yiyeceğim ben. Böyle bir turşu hiç yemedim.
Bir, bir turşunun tadı, turşunun tadına bir bakar mısın?
Ben bir
Sever misin normal turşu?
turşuya bayılırım.
Nasıl?
Çok iyi.
Çok güzel değil mi? Sen ne atıyorsun?
Standart abi, kimyon, pul biber.
Eyvallah.
Limonumuz var. <laughs>
Limonla rica edebilir miyiz? Kubathan Adanalı...
Limona da sen alıştırdın abi beni.
Harbi mi?
Yemin ediyorum.
Ana çok bak çok seviniyorum. Böyle şeyler duyduğum zaman çok seviniyorum. Yani sizlerin gerçekten ha? Gel at. Gel at kral gel.
Gel abi gel.
Sen at. Ha. Gel at. Oh.
Eyvallah.
Eyvallah usta. Öf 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 öf.
Pul biber atayım mı?
Olur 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 olur. Ha. Oh.
Tuzu da siz ayarlayın oradan.
Eyvallah. Oh, ışığımız da şu an nasıl fırki?
Aydınlandık.
Ayarladın mı?
Eyvallah.
Eyvallah. Ben şey bak şakası bir yana Kubathan böyle şeylerde çok mutlu oluyorum. Takipçilerim mesela hayatına böyle bir şey dokunma. Anladın mı? Bir şeyleri sevdirme ya da benim sayemde bir deneyim yaşama falan.
Çok hoşuma gidiyor benim.
Abi şöyle söyleyeyim, limondan hep uzaktım.
Eyvallah.
Limondan hep uzaktım. Önce bir kebapta başladım limon sıkmaya.
Dürümün salatayla falan.
Aynen öyle. Aynen. Bir de her ısırıkta bir limon tazeliyorum falan.
<laughs> Eyvallah.
Bir hoşuma gitti. Dedim şırdanla niye denemeyeyim? O da güzel oldu. Dedim limon yakışıyor buna.
on yedi yıllık hayat arkadaşımı alıştıramadım ama.
Evet.
Sezgi ablan sevmiyor arkadaş.
Hiç sevmiyor.
Limonu seviyor ama limonu atıyorum böyle her şeyde şey yapmıyor, yemiyor.
O bir de şey diyor ya, siz limonu bol buldunuz o yüzden kullanıyorsunuz her şeye diyor.
<laughs> Doğru söylüyor bu arada. <laughs> Adana'da yok, burada limon ağacı <laughs> yapıştır.
Limon ağacı var her yerde.
Aa, limon ya. Limon alabilir miyiz? Gel bir ısıralım.
O zaman bir pimini çekeyim şöyle bir. Nerede pimi?
Aa, çek çek çek. Gerçi o hemen gelir mi? Geldi.
Alayım ben onu. Benimki yerime geldi. Tamam.
Hadi o zaman bakalım. Biraz tuzlayacağım.
Tuzu bana benim için kafi.
İyi mi? Hmm. Öf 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 öf. Aşk. Adana'ya, Adanalı'ya şırdan kafidir. Şırdan Ceyşo. Tamam. Göm şimdi turşuyu.
Adanalı olmayı çok isterdim işte.
Ama Sivaslısın.
Sivaslıyız. Bizde böyle şeyler yok.
İstanbul'un İstanbul'un yüzde yirmi beşi <laughs> Sivaslı.
Sivas'ta iki milyon Sivaslı var. İstanbul'da dört milyon. Burada daha kalabalığız.
<laughs> Değil mi? İyi geldi be. Cila gibi oldu.
Hepsinin üstüne.
Hepsinin üstüne böyle bir cila gibi. Yine böyle bir Türk sokak lezzeti. Tam böyle bizim. Bak şu mesela burada şöyle şöyle banarsın. Hmm. Turşuyla nasıl gitti ama?
Çok iyi oldu ya.
Değil mi?
Çok iyi oldu.
Çok yakışıyor arkadaşlar ya. Maşallah paşam. Maşallah paşam ya, ben böyle iştahlı yiyen takipçi gördüğümde gerçekten bayılıyorum ya.
Ben gömerim abi.
Bizim ilk neydi çocuğun adı gelen? Aa.
Hatta kız kardeş sonra ablası geldi. O
Ablası geldi değil, benziyor diye. <laughs> Ablası zannediyor gerçekten.
<laughs>
ablası değil mi abi o?
<laughs> Değil, çok benziyor diye. Aa, çocuğun adını unuttum lan.
Bu inandın mı ya?
Atılgan yok lan. Geçen de de karşılaştık hatta bir A V M'de. Çok özür dilerim abicim. Her bayramda da mesaj atar. Çünkü ona her gün bayram. Delinin teki her gün mesaj atıyor. Kardeşim benim. Her takipçi videosuna gelin mi abi diyor yine.
Benim güzelliğim şu, ben unutulmam. Benim ana bir tane var çünkü.
<laughs> Evet, Kubathan. Gerçekten bayağı iyi geldi be. Bayağı iyi geldi. Güzel gidiyoruz.
Bu şırdanmış ya. Yani aradığımız lezzet
Değil mi? Yiyince böyle bir yiyince böyle bak. Çok güzel şeyler yedik ama şırdan yiyince böyle bir şey oldu değil mi?
ayrı.
Kendim böyle bir kendine geldin.
E tabii kendime geldim ya.
Arkadaşlar o zaman finali böyle bir tatlıyla paşam uyar mı sana?
Güzel bir tatlımızı yiyelim.
O zaman tatlıyla finale geliyoruz biz.
Eyvallah.
Evet, Waffle'cıya geldik. Waffle Works diye bir mekana geldik. Çünkü paşam şerbetçi tatlı, şerbetçi tatlı.
Şerbetçi.
<laughs> Şerbetli tatlı sevmiyorsun.
Sevmiyorum abi.
Okey, saygı duyarım. Benim de öyle çok aram yok. Waffle'da söyledi. Nasıl istiyorsan dedim, öyle söyle dedi. Sütlü e, çikolatalı söyledin.
Abi sade.
Aynen. Çilek muz vardı.
Çilek, muz, bir de üzerine kuru yemiş attırdık böyle Antep fıstığı.
Kuru yemiş. Şey mi? Oreo mu söyledim bir de? Oreo üstüne de kuru yemiş söyledi.
Oreo, Oreo attırdım aynen.
İki de çay söyledik. Gelince biz de buradayız. Evet, şimdi bir tane waffle söyledik. Sebebi şu arkadaşlar. Ben az çok bazılarınız biliyor. Yiyemiyorum. Ondan sonra dedi ki ben de doluyum abi. Hani ben de tamamını yiyemem. Ben yoksa birer tane de söyleyebilirdim. Çünkü bazıları diyor ki param mı yok? Hani iki kişisiniz birer tane söylesene falan.
Para olmasa, para olmasa bu kadar mekan gezmezdik.
Mındar mı olsun, israf mı olsun?
Gez, çünkü gez, geze geze geldik.
Estağfurullah. Estağfurullah. Hiç onda değiliz.
Ve nefes alamıyorum.
Bu mındar olmasın, yiyeceğimiz şey atılmasın diye, israf olmasın diye kardeşlerim. Bak burada Antep fıstığı var, yer fıstığı var, Oreo var, çikolata var. O zaman böyle ilk açılış senden.
Açılış benden mi abi?
İlk açılış senden, buyur kardeşim.
Baş başlayalım. Baş.
Gerçi ne ilk sendense ben de yandan kesebilirim yani.
Baş, gel abi devam. <laughs>
Şuradan ben de kesebilirim.
Hamburger kalın ekmeğiyle ye.
Ekmeğiyle ye. Hadi o zaman dalıyoruz.
Ben bunu seviyorum ya.
Devam mı? Nasıl ama?
Çok iyi.
Öyle mi?
Harbi çok iyi.
Senin gibi tatlı Kubathan. Teşekkürler Kubathan. Nasıl geçti günün? Nasıl geçiyor?
Abi günüm çok iyi geçti. Çok iyi geçiyor hatta.
Eyvallah.
Ben kamera önü sohbeti geçtim. Kamera arkası eğlencemiz daha da fazla.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi ben harbi çok mutluyum.
Mutlusun yani.
Çok mutluyum.
Değil mi? Benim için önemli olan o. Keyif alman, mutlu olmanız. Böyle sizlerle bir araya gelmek beni de çok mutlu ediyor. Yani şu an işte kaçıncı oldu bu seri bilmiyorum. on iki, on üç.
on iki on üç falan.
O oldu mu o kadar ya? on oldu mu on falan?
Oldu oldu.
Olmuştur belki de.
Olmuştur ya.
Ama inşallah binler olur. Benim gerçekten mutlu olduğum serilerden bir tanesi. Çünkü hepiniz gelen şansıma dedim ya, çok düzgün böyle insanlar denk geliyor. Muhabbet ediyoruz. Birbirinizden bambaşka karakterdesiniz ama en büyük ortak özelliğiniz gerçekten çok düzgün gençlersiniz. Bu da beni çok mutlu ediyor.
E abi senle büyüdük ya hani biraz daha düzgün insanlarız.
Vay kardeş, yaptın şovunu.
Yaptın şovunu. Ay ay. Vallahi sen de çok sempatik, eğlenceli bir kardeşimizsin. Çok da güzel yiyorsun kardeşim.
Daha da yenir ama nefes alamıyorum. Üst üste gittik. Üst üste gittik. Nefes alamıyorum.
Gömüp geliyoruz diyemedik.
Gömüyoruz. Sonra başka yerde geliyoruz tekrar.
Evet.
<laughs>
Göme göme devam ettik.
Şuna tek atayım.
Şırdanın üstüne de waffle on numara oldu yalnız ha. Yani halka tatlı künefe bile okey, waffle yedik ya şırdanın üstüne.
Şerbetli atla bayılırım.
Hmm.
Kan şekeri böyle fırlar. Daha gitmez.
Künefe? Künefe biraz daha.
Künefe peynirin tuzu var ya, o kurtarıyor.
<clears throat> Ha, eyvallah. Eyvallah.
O kurtarıyor.
Şey dedi çünkü abi dedi, yer fıstığı koyduralım dedi. Onun tuzu biraz dedi bizi keser dedi, bastırır dedi.
Onun tuzu
Dedim kral nasıl dersen. Biliyorsun da ama ha. Varsın da yani.
damak zevkimize güveniyoruz yani şimdi.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu göbeği boşuna yapmadık abi.
Eyvallah bence de. O zaman birçok kişinin sevdiği, bazılarında şey yaptığı soruya geliyorum.
Evet.
İzlediğin adamla yanına geldiğin adam arasında fark var mıydı sence?
Pozitif olarak var.
<laughs> Eyvallah.
Pozitif olarak var. Ya şimdi ekrandan evet o samimiyeti alıyoruz ama yan yana daha da samimisin abi.
Ha eyvallah canım benim.
Gerçekten daha da samimisin yani.
Eyvallah.
Bak, gülmekten bazı yerlerde böyle artık kayda girmeyi mi unuttuğumuz oldu.
Eyvallah canım benim.
Başlasak mı dedik <laughs> böyle. Ama sohbet de sarıyor, muhabbet de sarıyor.
Bazıları diyor ki egoist misin diyor. Niye bu soruyu soruyor? Soruyorum arkadaş, merak ediyorum. Çünkü onlar da bu samimiyette cevap bekliyorum. Yani ondan dolayı.
Ego da olsun biraz ya. Olmasın.
He yok be oğlum be.
Olmasın mı be abi?
Kubathan'cığım şöyle bir şey var. Ego'nun kime yapılır söyleyeyim mi? Ya o da ego da değil aslında, işini bilmeyle. Atıyorum YouTube'a az çok hakimim sekiz yıldır falan. Önüne, arkasına, berisine, gerisine. Elbette bilmediğim birçok şey de vardır. Öğreniyoruz da. Ama bildiğim bir alan. Atıyorum burada fikrine güvenmediğim, bilmediğim birileri ahkam kesiyorsa bir oralarda şey yapabilirim. Müdahil olabilirim. Yani derim ki abi bir yavaş, o öyle değil falan. Bu da ego değil yani, işi bildiğim için aslında biraz da o onun şeyi.
E tabii.
Yoksa abicim hepimiz insanız, ne egosu la?
Bende ama bir ego var mesela abi. Be- benim o egom vardı, arkadaşlarım da bilir bunu.
He.
Konu kahveye geldi mi?
Ha sen de ama o da işte senin işin mesela abicim, anladın mı?
Kahve, au.
O da sen yıllardır işte öyle bir şekilde çalışmışsın, etmişsin, şeflerle çalışmışsın, öğrenmişsin bu iyi bilen baristalarla. Orada bir senin de o yönde bir damak zevkin görüş. Bak yemek için de ben mesela öyle iddialarda bulunan. Bu da göreceli bir kavgam. Çünkü, çünkü yani herkesin beğendiği bir şey biri beğenecek zor.
E tabii.
Bunun çünkü doğrusu eğrisi doğrusu yok pek. Anladın mı? Yemek biraz daha açık. Buralarda iddialaşmam. Ama dediğim gibi bildiğim işlerde falan kendime güvendiğim ettiğim oralarda birçok şeyi yapabilirim yani.
Hani şey yemekte gerçekten ucu çok açık.
Evet.
Ama bizim kahvede böyle biraz daha böyle şeydir ya, püf noktaları vardır, tatları vardır.
Evet.
Yani bir türü bir türün tadı aroması nasılsa yani her yerde aynıdır.
Ha.
Kötü oluyorsa hani makinede bir sıkıntı vardır, ayarında bir sıkıntı var. Onu da işte barista düzeltir. Bir sıkıntısı varsa.
Anladım. Eyvallah.
İşte onu da bilen adam bulmak çok zor.
Eyvallah. Ne biliyorum diyorsun.
Biliyorum. Çünkü çok ezildim. Barda çok ezildim.
Eyvallah. Değil mi? Ama bazı işlerde maalesef öyle bir anlayış var ya. İşi öğrenmek için eze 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 falan filan.
Ya benim ustamın bir lafı var abi. Her yeni aldığı baristaya da aynı şeyi söyler. Kubat'a yaptığımın onda birini size yapsam barda oturup ağlarsınız.
Eyvallah.
Kardeşim ya. Vallahi ben geldiğin için çok teşekkür ederim. İyi ki tanıştık. Daha önce tanışmıştık ama ben sen söyleyince hatırladım. Zerre hatırlamıyordum. Ondan sonra çok mutlu oldum seni tanıdığıma. Pırlanta gibi bir gençsin. Allah yolunu vaktini açık etsin kardeşim.
Amin abi hepimiz.
Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar sizleri de seviyorum. Bu tip videolar işte bildiğiniz gibi ayda bir iki yapıyorum elimden geldiğince. Bunların duyurularını da genellikle Instagram profilimde yapıyorum. Onun için sizler de Instagram'dan hala takip etmiyorsanız oraya gelebilirsiniz. Orada da ayrı bir eğlenceli kafalardayım. Beklerim efendim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bu videoyu da beğenip abone olmayı unutmuyoruz.
Şovunda yapıyor.
Tamam.
Yapıyor bu işi. Hmm, aslan parçası. <laughs> Kardeşlerim sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.